Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde İ L O Sözleşmesi hukukundan kaynaklı Avrupa Birliği Bakanlığı'na bağlı, Türk Akreditasyon Kurumu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun müşterek çalışmalarıyla Türkiye'deki ağır ve riskli çalışma hayatına ulusal yeterlilik standartlarına uygun bir ölçü getirildi. Çalışma Bakanlığı'nın yayınladığı tebliğe göre yirmi beş Mayıs'tan itibaren kırk meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayan işçilerin çalıştırılması yasak. Çalıştırana da büyük cezalar var. Bu kapsamda Elazığ'da da Elmütder girişimleriyle İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu tarafından inşaat ustalarına sınav yapıldı. Elmütder Başkanı Osman Avcıl önemli dikkat çekerek bölgede ilk kez Elazığ'da yapıldığını söyledi.
E, bu Türkiye'de e, bölgemizde ilklerden olacak. Bu da Elazığ'da e, İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'yla e, Elazığ Müteahhitler Derneği'nin e, beraber düzenlemiş olduğu çok önemli bir e, sınav. Elazığ'da hem e, merkezde hem de Keban bölgesinde iki e, imtihan yapacağız. E, bu imtihanda da e, yeterlilik belgesi M Y K ve TÜRKAK'tan akredite almış, dünya çapında geçerli olan e, ustalık belgesinin e, sınavını yapmak üzere e, burada bir araya geldik.
İnşaat Müteahhitleri Konfederasyon Genel Başkanı Tahir Tellioğlu da yapılan sınav içeriğiyle ilgili bilgiler vererek sınavın Elazığ Merkez ve Keban'da yapıldığını söyledi. Tellioğlu, sınav sonrası başarılı olan ustalara yeterlilik belgesi verileceğini kaydetti.
Bu sınavlar neticesinde e, iki sınav hakları var. Bu sınavlar neticesinde başarısız olursalar o zaman da ulusal yeterlilik ölçütlerine göre mecburi eğitime alınacaklar. Bu mecburi eğitim yine uluslararası standartlara göre akredite edilmiş kuruluşlar tarafından verilecek. Yani sıradan bir yerden, işte bu sıradanın ötesinde kamu kuruluşu niteliği olsa dahi çıraklık, milli eğitim vesaire gibi yapılardan alınamayacak. Sadece ulusal yeterliliği olan, mesleki ve ulusal standartlara uygun uluslararası e, İ L O sözleşmeleri hukuku çerçevesindeki tanımlanmış ölçütlere göre bu eğitimi almak durumundalar. Başka türlü e, aldıkları eğitim e, geçerli kabul edilmeyecek. Bu eğitimleri almayan işçi kardeşlerimizi de bundan sonra başka kuruluşlarda e, sınava girme hakları da olmayacak.
Tahir Tellioğlu, amaçlarının inşaat sektöründeki iş kazalarını asgari seviyeye düşürmek ve bilinçli malzeme kullanımını sağlamak olduğunu kaydetti.
Temel maksat şu: bir, Türkiye'de ağır iş meslek gruplarında çalışanların son üç aylık istatistiklerde de açıklandığı gibi en büyük iş kazalarının, ölümlü kazaların olduğu sektör inşaat sektörü. Dolayısıyla burada Ee, İnşallah bu sınavlarla, bu eğitimle, bu belgelendirmeyle, bu bilinçle inşaat sektöründeki ölümlü iş kazalarını asgari seviyeye düşürmeye, yine e, sakatlanmalı iş kazalarını asgari seviyeye düşürmek istiyoruz. Birincisi bu. Yani insanımızın, çalışanımızın can güvenliğini tesis etmek. İkincisi işte malzeme, e, bilinçli malzeme kullanımını sağlamak. Belli bir eğitim, belli bir bilinç, belli bir kalifiyelik oluşmadığı takdirde malzeme israfı inşaatlarda maalesef bilinçsiz malzeme kullanımından dolayı çok oluyor. E, dolayısıyla bilinçli malzeme kullanılmasını temin etmek. Diğer bir konu ne? Üçüncü bir konu da şu. Bizim bu sınavlarımız, bu eğitimlerimiz uluslararası nitelikte olduğundan dolayı geçen kardeşlerimiz, ustalarımızın aldığı belgeler, aldığı belgeler, cebimde bir tane olsa gerek, aldığı belgeler arkadaşlar aynı zamanda şu gördüğünüz belge, e, uluslararası dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde geçerli olan belge. Yani bizim kardeşimiz sadece bu belgeyle Türkiye'de çalışma hakkı oluşmayacak. Bu belgeyle işte Amerika'dan İngiltere'ye, Japonya'dan Kore'ye kadar işte bu alandaki ustalık belgesiyle, ustalık branşıyla çalışma hakkına erişmiş olacak. Bu elimdeki bir altı sıva şey. Bunun sebebi ne? İşte burada iki tane logo görüyorsunuz. Birisi Mesleki Yeterlilik Kurumu, Ulusal Mesleki Yeterlilik Kurumu Çalışma Bakanlığı'nı temsil ediyor. Diğeri TÜRKAK. Bu da Avrupa Birliği Bakanlığı'na bağlı TÜRKAK on yedi bin yirmi dört, şurada küçük yazılıyor. Bunun diploma şeklinde olan da var. Bu işte on yedi bin yirmi dört Uluslararası İ L O hukukuna göre e, iş hayatını düzenleyen en yüksek standart.